Efendim iyi akşamlar. Takım oyununa hoş geldiniz. Ee, Süper Lig'de günün son maçı Trabzonspor Yeni Malatyaspor karşısında üç bir önde. Ee, karşılaşmada son bölüm ama tansiyon da bir o kadar yüksek, hemen vurgulayalım. Trabzonspor'un golleri yirmi dört ve otuz üçüncü dakikada Afobe, kırk beşinci dakikada Nwakaeme'den geldi. Ee, Yeni Malatyaspor'un tek golünü yetmiş yedinci dakikada Adem Büyük kaydetti. Artık doksan artı beş uzatmada da son anlar e, ve Trabzonspor rakip yarı alanda e, Abdülkadir Ömür'le bir gol şansı daha arıyor. E, artık gözüm bir yandan da karşılaşmanın hakemi Özgür Yankaya'da. Hem bu karşılaşmayı konuşacağız hem maça ilişkin tartışmalı pozisyonları değerlendireceğiz. Trabzonspor'u Yeni Malatyaspor'u konuşurken elbette öznemiz bir yandan da e, haftanın maçında, yani Galatasaray-Fenerbahçe derbisinde olacak. Orayı da konuşacağız ama önce Trabzon'u, Trabzonspor Yeni Malatyaspor maçını konuşmak istiyoruz. Özgür Yankaya son düdüğünü çaldı ve Trabzonspor'un Yeni Malatyaspor'u üç bir mağlup ederek üç puanın sahibi olduğunu ilan etti. Değerli izleyenler, evet, Afobe'nin iki ve Nwakaeme'nin golleriyle Trabzonspor üç bir kazandı. Yeni Malatyaspor'un tek sayısı Adem Büyük'ten geldi. Erman Toroğlu, Rea Kapsal ve Mehmet Yılmaz'la birlikte karşınızdayız. İlerleyen bölümde Trabzon'a bağlanacağız. E, muhabir arkadaşlarımızdan e, karşılaşmaya ilişkin röportaj ve değerlendirmeleri alacağız. Basın toplantıları takım oyununda olacak ve e, ayrıca e, yarına ilişkinde muhabir arkadaşlarımızdan sıcak bilgileri alacağız. Şimdi ekrana yansıyor günün ve dünün sonuçlarıyla program. E, hatırlayacaksınız Fatih Karagümrük e, iki sıfır kazanmıştı. Medipol Başakşehir'i iki sıfır mağlup etmişti. E, H E S Kablo Kayserispor Büyükşehir Belediye Erzurumspor maçında rakip takımın üç birlik üstünlüğü vardı. Erzurumspor konuk ekip üç bir ile döndü Erzurum'a üç puanın sahibi olarak. Atakaş Hatayspor Kasımpaşa'yı bir sıfır mağlup etti. Ligin yenilerinden çok e, olumlu skorlar geliyor ard arda ilk haftalarda. E, Göztepe Gaziantep maçı iki iki sonuçlandı. Trabzonspor'un da az önce de vurguladık Yeni Malatyaspor'u üç bir mağlup ettiğini. Bir yandan yarının programı da ekrana yansıyor. Rize Alanya, Sivas Ankara Gücü, Konya Beşiktaş ve Galatasaray Fenerbahçe derbisi yarının programı. Haftayı Antalya Denizli maçıyla kapatacağız değerli futbol severler.
Üçüncü haftada bu şekilde noktalanacak. Hemen hatırlatalım, Galatasaray-Fenerbahçe maçına ilişkin yarın gün boyu canlı yayınlarımız olacak. Bir de ilerleyen bölümde e, sürpriz bekliyor yarına ilişkin sizleri. Onu da hatırlatmakta fayda var. Gün boyunca yeni evimizden, yeni ekran yüzümüzle e, sizlere ulaştık. E, yarın takım oyunu da kendi stüdyosuna geçecek. Hemen hatırlatalım. E, yarın bütün e, görsellerimizle derbi gününde Galatasaray-Fenerbahçe derbisinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız ve ekran başındaki sevgili A Spor izleyicilerine de yaşatacağız efendim. Erman abi, e, Trabzonspor üç puanı üç golle alırken ilk yarının belli bölümlerinde geçen seneden esintiler verdi. Ama oyunun geneline bakarsak e, yani sıkıntılar var, sorunlar var. Ama Yeni Malatyaspor için çok erken olmasına rağmen e, sıkıntılı bir başlangıç yaptıklarını söylemek doğru olacaktır diye düşünüyorum kendi adıma. Sen doksan dakikayı nasıl özetlersin?
Bir yarım saat mesela yüz tane pas yaptıysa Trabzonspor, bunun seksen beş tanesi yanı ve geriye. Veya doksan tanesi diyeyim. Ve o sırada bir gol attılar. Bir ön direk, arka direk. O gol zaten bozuk olan Malatya'yı Malatya'yı iyice bozdu. Sonra ikinci gol geldi. Sonra üç oldu. Ama şöyle baktığın zaman bu üç birlik skor Trabzon'u ben iyiyim dedirtmez. Trabzon geçen seneden daha üstüne koyarak oynuyor değil. Onu söyleyeyim. Malatya hiç değil. Yani Trabzon o geçen seneki o etkili Trabzon değil, onu söyleyeyim. O arkaya aldıkları adam iyi, stoper iyi, o şeyden gelen.
Edgar. Edgar.
O iyi, bayağı da iyi yani her şeyiyle büyük avantaj. Kaleci iyi, tabii nwakaeme olursa ama santrafor iki gol attı. Yani santrafor boş bırakılır mı hoca ceza sahası içinde?
Bırakırsan cezayı keser.
He?
Bırakırsan cezayı keser.
Birinci gol tam ikramdı hocam.
Yani sant- ilk alacağın adam santrafor abi.
Tabii.
Yani bir ilk, ilk gol attı adam tarihinin en rahat golünü atmıştır bence.
Tabii öyle.
Arka direkt tık boş taraf. İyice eski sezon başı diyelim. Kapatalım ama Trabzon'un biraz daha ilerleme kaydetmesi lazım.
Evet sevgili Mehmet.
Tabii Erman Hocama ilave olarak söylüyorum. Geçen seneyi tabii ki çok aratıyor Trabzonspor oyun anlamında da. Ama e, oyuncular bence bu aldığı galibiyette e, güven tazeledi. Güven çok önemliydi. Hoca için de çok önemli üç puan. E, saha zemini benim biraz daha dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi. Saha zemini çok kötüydü. Yani bu zamanlarda stadı ve sahayı yakından bilen birisi olarak bu kadar kötü olduğunu bekledim. Çünkü çok pas hatası oldu bazı noktalarda. Sahanın da tabii ki bunda etkisi var. Ama Trabzonspor oyuncuları golden sonra çok var. İlk on beş yirmi dakikada bana göre de maç ortadaydı. Ama golü attıktan sonra Trabzonspor tamamen zaten demoralize olan bir Malatyaspor takımı vardı. Trabzonspor istediği her şeyi yaptı. Özellikle Baker'ın orta sahadaki oyun görüşü, oyun beyni, asist özelliği, takım oynatması çok önemliydi. Ön tarafta bir santrafor için de Trabzonspor sıkıntı yaşıyordu hücum anlamında pozisyona girmekte. Afebo'nun iki gol atması da bir santrafor için de çok büyük bir özgüvendi. Trabzonspor için bundan sonraki haftalar tabii ki sakatlar da iyileştikten sonra daha iyi olacak gibi görünüyor.
Evet, bir yandan e, canlı görüntüler de e, Trabzon'dan ekrana yansıyor. E, Trabzonspor'un az önce de söylediğim gibi üç birlik galibiyetinden sonra hem basın toplantısını hem de e, Şenol Güneş Spor Kompleksi'ndeki sıcak gelişmeleri sizlere takım oyununun akışı içinde e, ileteceğiz değerli izleyenler. E, Reha abi seninle devam edelim hocam. E, sen e, doksan dakikayı hem Trabzonspor hem Yeni Malatyaspor penceresinden nasıl değerlendirirsin? Trabzonspor'u galibiyete götüren sebepler neydi? Yeni Malatyaspor neden yenilgiyi bu kadar net bir şekilde kabullendi?
Evet. Şimdi Trabzonspor dört dörtlük değil. Evet, eksikleri var. Bu eksikler nedir? Hem sakat sağ bek Pereira hem de Ekuban da sakat iki oyuncu. E bir santrafor takımı alınacağı söyleniyor, bir de stoper. Şimdi bu dört oyuncu geldikten sonra ve gelen oyuncular daha oyun pratiği arttıktan sonra daha takım gelişim ve değişimle beraber bu zamanda kendi lehine çevirebilir. Trabzonspor evet geçen seneden farklı. Niye farklı onu da söylemek gerekir. Şimdi Novak, Sosa dediğin oyuncular ve de Sörloth ciddi performans oyuncuları. Saha içinde fark yaratan. Şimdi bu oyunculardan sonra gelen oyuncular tabii ki şu anda istenilen seviyede değil. Yani ileride ne olur? Tabii ki zaman bunu gösterecek ama çok farklı böyle oyuna beceri fark da yaratacak diğer oyuncular gibi oyuncu profili de görünmüyor. Bununla beraber şunu söyleyelim Ender. Kadroyu elimize aldığımızda çok temel bir şey var. Şöyle baktığında kaleci Uğurcan'dan Efobe Santrafor'a o takım omurgası yedi futbolcudan dört tanesi yeni oynuyor.
Evet.
Şimdi az bir şey değil. Geçen sene Sörloth arkasında Ekuban oynuyordu. Orta sahada Sosa oynuyordu.
Belliydi hepsi.
Şimdi bir tek nedir? Stoper tabii orada değişti. Geçen sene Hüseyin'i Kampe oynuyordu. De Costa geldi, o oynuyor. Edgar, Edgar işlerindeki en iyi oyuncu. İşin tuhafı geçen sene Yusuf Yazıcı transferinden kiralık olarak Lille'den alındı ve de Edgar görülmedi. Teknik heyet tarafından direkt kiraya verildi.
Doğru, doğru.
İşin tuhafı Ender, dört tane geçen sene oynayan stoperden Ayağı daha temiz. Ayağıyla, pasla o trafiğine rahat rahat o baskıda da top kullanan bir oyuncu. Canlı, dinamik bir oyuncu.
Top kesiciliği var.
Kısa alanda çabuk. Şimdi böyle bir oyuncunun yani geçen sene hiç daha e, görülmeden direkt kiraya verilmesi de Trabzonspor'un geçen seneki teknik anlamda yaptığı en büyük hata planlama açısından.
Anla, anlaşmıştı ama hocam galiba, yani o kulübü anlaşmıştı.
Anla, ama yollamayacaksın. Önce sen bakacaksın, dahil edeceksin.
Oyuncu gelmek istemedi.
Sonuçta oyuncuyu getireceksin. Bu sene nasıl geliyor? Getireceksin, oynatacaksın. Yani Edgar'ın bir kere gelmesi orada stoper mevkinde Trabzonspor'un geçtiğimiz sezona göre ciddi orayı doldurduğunu da gördük. E bu şimdi omurgadaki yedi futbolcunun dördü bu sene oynuyor. Kolay değil. Trabzonspor'un daha böyle oyun organizasyonu, oyun pratiği arttıkça daha iyi gideceğini düşünüyorum. Tabii kafamda bazı soru işaretler var. Onu da söyleyeyim. Mesela bugün Baker oynadı. Baker üç gole de neredeyse katkı sağladı. İyi bir oyun oynadı ama son beş sezonda yirmi beş yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz Ender. Chelsea takımından son beş sezonda yedi defa kiralık gitmiş. Ne demek biliyor musun? Kiralığın kiralığı bile görmüş. Bak kiralığın kiralığı bile gitmiş. Son beş sezonda yedi defa yirmi yaşından beri Chelsea'de kiralık giden bir oyuncudan bahsediyoruz.
Evet.
Ha, bugün etkiliydi, özellikle hücum bağlantısında, organizasyonda çok iyi işler yaptı. Ama dediğim gibi oyun devamlılığını görmek gerekir. Böyle bir genç oyuncunun bu kadar kiralık gidip tekrar geriye işte satın alma mutlaka takımlar madde koydurtmuştur. Tekrar geriye almama, yani geriye o maddeden sonra almaması,
Orada Eddie Newton'un o kiralıklardan sorumlu teknik adam olması, e, o konuya bakmasının avantajı olmuştur mutlaka.
tabii tanıyor olması ama olmuştur ama bir futbolcu yirmi yirmi beş bantında yedi defa kiralık, kiralığın kiralığı gidiyorsa yani insanlarda e, soru işareti uyandırır. Bu anlamda e, tabii ki ilerleyen haftalarda görmek gerekir performansını. Bu gel git yaşıyor mu? Oyunun mesela bazı bölümlerinde oynadığı oyun temposunu daha üst seviyeye çekir, çekmesi gerekir. Ve de aynı zamanda da bu performansı o bağlantı hücum bölgesinde yapacaksa Flavio ile Abdülkadir Parmak'ın önünde daha fazla da rakip ceza sahası içine de girmesi gerekir. Yalnız pas bağlantısında değil. Bir de şunu e, söyleyeyim. Abdülkadir Parmak bugün belki sahanın en iyi oyuncularından biriydi. Bütün pas bağlantılarında vardı. Saha içi organizasyonu Trabzonspor adına savunma önünden aldığı topları çok doğru dikine çabuk bir şekilde o organizasyonda öne taşımasına neden oldu. Bana göre takımda net geçtiğimiz sezonlara göre her gün gelişen, ileriye doğru giden, saha içinde o sorumluluğu alan e, iyi bir Abdülkadir Parmak'ı bu sezon seyrediyoruz ve bu sezon devamında da seyredeceğimizi düşünüyorum.
E, Mehmet, sana da Afobe'yi sormak istiyorum.
Evet.
Yani e, Süper Lig kariyerindeki ilk iki şutu isabetli oldu, gol oldu e, Afobe'nin.
Evet yani
Ve e, Kevin Campbell'la Sturridge'den sonra da Trabzonspor formasıyla gol atan üçüncü İngiliz olarak Bordo Mavili takımın tarihinde, e, tarihine de geçti Afobe.
İngiliz.
Tabii hocamın da söylediği gibi e, beraberinde elbette bir dizi soru işareti var bu kadar çok kiralanmasından dolayı. Fakat öyle oyuncular var ki e, Doğru zamanda doğru ülkeye, doğru takıma transfer olduğu zaman bambaşka şeyler yapabiliyorlar. Ee, bakınız, <laughs> bakınız Sörloth.
Sörloth örneği. Çok güzel söyledin. Sörloth örneği gibi. Kes.
Yani e, nasıl gelmişti, e, ne noktada gitti? E, Afobe'den neler bekliyorsun? Stilini nasıl buldun? E, aynı bölgede oynadığın için yani meziyetleri nedir?
Evet.
Nereye kadar gidebilir? E, potansiyelini nasıl değerlendirmek lazım? E, ve hani ne zaman daha net konuşabiliriz Afobe ile ilgili?
Tabii ki bir santrafor için iki gol atmak çok önemlidir, çok değerlidir. Zaten bir gol attıktan sonra çok daha moralli oynarsın.
Bir virgül koyalım mı?